Arkadaşlar. Söylesene.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bizim ne bayramımızdı?
Bayram.
Novruz bayramımızdı.
Şimdi ben üfleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Fadime Azeri olduğu için bugün bizim bayramımız var. Hangi bayramımız? Novruz.
Navruz.
Ve biz mum yaktık.
Evet.
Herkesin adına mum yaktık.
Söndürebilir miyim?
Dur bakalım.
Söndürebilir miyim anneciğim?
Tamam, söndürürsün. Biz yumurta boyuyoruz. Tatlılar yapıyoruz. Sen niye söylemiyorsun arkadaşlarına? Kız! Aklım onda kaldı. Tamam, üfle. Hadi bakalım. Aferin. İyi bayramlar.
İyi bayram.
Bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videomuzun kanalını unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizi de çok seviyoruz. Bay bay.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.